Resulullah eyledi beyan, söyledi yani. Demişti bir gün gelecek, bana uyanlar garip olur, onun izinden yürüyenler garip olur. Her evde çalgı çalınır, eşitilmez olur ezanlar. Alim bulunmaz bir yerde cahillere kalı meydan. Müslümanlar zavallı, kafirler Süleyman. Yüksek binalar yapılır kelt diş gibi apartmanlar. Yolculuk süratli oldu, uzaklık kalktı aradan. Alim de yatanı kıldı, dinden haberi olmayan. Zalime ikram olur kurtulma için beladan. Hayasızlık çoğalır, deyuslara dalı meydan. Evde karıdan korkan mecliste okur ferman. Yalancı söyler durmadan, adam öldürülür yoktan. Bitat yayılır kalmaz sünnete uyan. Ses için dinlenir Kur'an. Bunların hepsi olur muhakkak kıyamet kopmadan.